Deniz yarrağı yazıyorum
Geliyor.
Abi.
aramaya bak.
Geliyor.
Ya.
Geliyor, geliyor. O geliyor.
Abi ne demişler? Denizden babam çıksa yerim ha. Yarrak çıkınca mı yemeyeceğiz?
<laughs> Diye ses çıkıyor. Çok iyi ya.
Ya.
咱家铁的时候我不敢吃它，
Yayın var mı sizde?
Hayır hayır yok, bizi göremiyoruz.
看我今天怎么吃。
Özkan, evet. Yan ekrandan bakıyorsun.
Dur safe mi diye bakıyorum bir saniye.
再来上一圈。
Aynen. Bak sesten anlayacaksın. <laughs> Sese bak amına koyayım. Hani böyle, hani böyle ishal olursun, tutarsın tutarsın da bir anda
Bir şey
Bir anda
çıkar ya
Bir anda.
patlarsın ne Barış.
tam o ses. Buş, buş, buş. Yeah.
Abi bu arada bu bildiğin şey yani. Hani biz de midye yiyoruz ya, onunla aynı kafa aslında yani.
Yani.
Abi bu ya, ya bu birebir
<chuckles>
Of of.
abi ya.
Ama midye abi yani.
Aynı kafa. Midye bu.
咱家铁的时 候我不敢吃它，
Ama midye suratıma attırmıyor sorry ama.
<laughs> Niye tokat?
Oo. Nasıl davranacağını biliyor.
Abi tokat gerekli miydi ya?
Abi muamele, abi muameleye bak, muameleye. Onda on amına.
Cidden tokat
Onda on.
Ah.
Of. Yeah.
Niye tokat abi? Niye? Niye tokat? Tokat niye vardı? Onu onu çözemiyorum.
Olayı bitirin abi.
咱 家铁的时候我不敢 吃它，
Tokat olayı bitirin. Pat.
看我今天怎么吃
Pat. <chuckles>
Bak bir alt bir gövdeye bir kafaya.
它。
Bir son-
O!
看我够这 么拼的份 上，能不能给我一个双击？
Aklıma bir video geldi izlediğimde çok iğrenç şeyler canlandı. Oo. Aa. Shit.
Buna da kalkma. Buna da kalkma be. Buna da kalkma.
Ah.
Eee, biz daha kötü şeyler bulmuştuk sanki ya.
Ya biz o gün şey bulduyduk ya.
O geceki şeylerin bazıları çok şeydi ama.
Kadının kadının doğum gününde şey yiyorlardı. Komodo ejderhası getiriyorlar da kadın böyle <laughs> çok mutlu.
Sevinip tüm aile gömüyorlardı mutlu mutlu.
Komodo ejderini pişiriyorlar ama kadın kafasına taş takıyor.
Kral benim. Komodo ejderi yiyorum ha.
Bütün aile böyle masaya getiriyor babası. Komodo ejderi bu arada ya. Komodo ejderi amına koyayım. Bütün aile böyle şey woohoo falan oluyor. Yeah, komodo ejderi gömür. Amına koyayım, hayvanın tırnakları böyle masada. Oh. Çok kötüydü o. Komodo ejderi gömüyorlar. Abi bu arada direkt şey yazdım ya. Girl eats sea dick yazdım. Deniz yarrağı yiyor yazdım abi. Ve çıktı direkt. Çıktı direkt çıktı abi. Life brom yani. Life. Canlıyken öldürüp mü pişiriyor videoda? Hatırlamıyorum.
Gore ama o videoların hepsi ya.
Bayağı gore bu arada ya. Derisini derisini falan yüzüyor da YouTube'da gore niye var onu bana sormayın.
Gore yani direkt. Abi YouTube'da şey de var. Çıplak yoga da var.